Ayrım yapmadım sağ ve sol. Bir tane sağdan bir tane soldan astım.
Yıkılmadık, ayaktayız. Bunu tekrar söylüyorum.
Sana, bana ve türkülere.
Mavzerleri, mavzerleri, türküleri söyle.
Korkuyor musun?
Korksam kaçardım. Asıl üzen faili meçhulleri bizim arkadaşların sırtına yıkmaları.
Öldüğünde oradaydın değil mi?
Ahmet!
Ben gönlümü sana verdim. Sazım da gönlüm de sana emanet.
Kavganın biçimi ne olursa olsun mutlaka bir barış umudu vardır.
Beni korkutarak yıldıracaklarını zannediyorlar. Benim korkum gittiğimde ülkem beni yanlış anlayacak. Ben ne vatan hainiyim ne de bölücüyüm. Ben bu vatanın sevdalısıyım.